Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu Üst Yöneticisi Gürcan Karakaş, yerli otomobilin çarpışma testlerinin devam ettiğini belirterek, her testten sonra aldığımız raporlar doğrultusunda aracımızı gerekirse optimize ediyoruz. Şu ana kadar buna ihtiyacımız olmadı, o anlamda da oldukça keyifliyiz dedi. Bursa Uludağ Üniversitesi'nin Profesör Doktor Mete Cengiz Kültür Merkezi'nde düzenlenen iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki akademik yılı açılış törenine katılan Karakaş, dijital dünyada siber güvenlik konusunda ciddi bir boşluğun olduğuna dikkati çekerek, gençlere buraya odaklanmalarını tavsiye etti. Nesnelerin interneti, siber güvenlik konularının haricinde temiz enerji çözümlerinin de önemli bir konu olduğunu vurgulayan Karakaş, temiz enerji çözümleriyle ilgili TOGG'un geçen hafta yabancı ortakla bir şirket kurduğunu anımsattı. Aracın malzemesinden araç entegrasyonuna ve batarya yönetim sistemlerine kadar her noktada dünyada ciddi potansiyelin olduğunu belirten Karakaş, Avrupa'da üç sene önce kurulu lityum batarya kapasitesi elli megawatt saatin altındaydı. Şimdi altı yüzün üzerinde ve bine doğru gidiyor. Geçen bir toplantıda sorulduğu için o şekilde ifade etmiştim, bugün bir çip krizi var. Eğer kapasite açıkları yeterince hızlı kapatılmazsa yakın zamanda hücre krizi de çıkar, çünkü elektrikli araçlara o kadar hızlı dönüşülüyor ki bunun altını doldurmak şu an biraz zor gözüküyor ama biz doğru zamanda doğru bir yatırım yaptığımızı düşünüyoruz diye konuştu. Karakaş, pandemi sürecinde her türlü matematiksel modelleme, simülasyon ve uzaktan çalışma yöntemlerini sonuna kadar kullandıklarını vurguladı. Aracın teknik tasarımlarını ortak paydaşlarla geliştirdiklerini anlatan Karakaş, numune ve prototip çalışmaları da devam ediyor. Hatta önümüzdeki günlerde çarpışma testleri dahil çalışmalar devam edecek ve bu sürecin Şubat sonuna kadar sürmesini bekliyoruz. Kış testleri de var, her testten sonra aldığımız raporlar doğrultusunda aracımızı gerekirse optimize ediyoruz, şu ana kadar buna ihtiyacımız olmadı. O anlamda da oldukça keyifliyiz diye konuştu. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.